Merhabalar, iyi akşamlar. İyi olduğunuzu umuyor, iyi dileklerimi gönderiyorum. Değerli arkadaşlar, son dönemde Orta Doğu'da baş döndürücü gelişmeler yaşanıyor. Çok kritik olaylar var, görüşmeler var, tatbikatlar var, ikili ilişkiler var, konferanslar var. Ki bunlardan en önemlisi geçen hafta Orta Doğu'nun geleceğiyle ilgiliydi ve Bahreyn'de yapıldı. Bu konferansı bir değerlendirmek istiyorum sizler için. Çünkü Orta Doğu'nun geleceği aynı zamanda Kürtlerin de geleceği demek. Ne oluyor, ne bitiyor, konferans hangi amaçla yapılmıştı, konferanstan ne tür mesajlar çıktı bir bakalım istiyorum. Dediğim gibi geçen hafta on dokuz yirmi bir Kasım tarihleri arasında Bahreyn ev sahipliğinde, Bahreyn'in başkenti Manama'da Manama iki bin yirmi bir Diyalog Konferansı düzenlendi. Konferansa elliden fazla ülke katıldı. Katılımcı ülkelerin aralarında Savunma Bakanları ve Dışişleri Bakanlarının da olduğu temsilcileri vardı. Konferansa yine güvenlik uzmanları, stratejistler, kanaat önderleri ve bölgedeki aynı zamanda küresel alanda faaliyet gösteren şirketlerin temsilcileri katıldı. Konferansı Bahreyn Dışişleri Bakanlığı ile İngiltere'nin Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü birlikte organize etmişti. Ne var ki konferans Kürt medyasında hak ettiği ilgiyi görmedi. Konferansı sadece Güney medyası kısmen verdi. O da konferansa Kürdistan Bölgesel Yönetimi davetli olduğu için Başbakan Mesrur Barzani katılmıştı. Hem Mesrur Barzani'nin konuşması hem de orada yaptığı ikili görüşmeler Güney medyasında yer aldı. Kuzey medyasının görmezden geldiği konferansın içeriği, bileşenleri, mesajları, tartıştığı konular konusunda Güney medyası da dişe dokunur bir şey söylemedi. Aslında konferans dediğim gibi Kürtler açısından çok önemliydi. Her şeyden önce Orta Doğu'nun geleceği, bütün Orta Doğu halkları gibi Kürtlerin de geleceğini yakından ilgilendiriyordu. Ama buna rağmen Kürt dünyası bir bütün olarak konferansı görmezden geldi. Ne yazık ki güneyi, kuzeyi, diasporası fark etmiyor. Kürtler içine itildikleri bu politikasızlık, bu boşluk durumundan bir türlü çıkamıyor. Kürtlerin gündemi genelde birbirleriyle sınırlı ya da kendileriyle sınırlı.
Bu Kürtler açısından gerçekten trajik bir durum. Manama Konferansı bir kez daha gösterdi ki Kürtlerin temel sorunlarının döneme uygun bir stratejileri ve bu stratejiye uygun bir taktik siyasetlerinin olmadığını gösterdi. Konferans vesilesiyle bunu bir kez daha üzülerek görmüş olduk. Bu durumda Kürtlerin savrulmalarının, Kürtlerdeki bu politik boşluğun önümüzdeki dönemde de devam edeceğini söylemek mümkün. Üstelik önümüzdeki yıl ve ondan sonrası Kürtler açısından çok çetin, çok zorlu geçeceği için, bu gerçek de göz önünde olduğu için bu politik boşluğun ve savrulmanın maalesef Kürtler için çok ciddi riskler üreteceği de ortada. İnsan söylemek istemiyor ama önümüzdeki dönemde özellikle iki bin yirmi ikide Kürt meselesinde bizi bölgesel düzeyde çok ciddi, çok riskli gelişmeler bekliyor. Umarız ve dileriz bu programlar, yazılar, anlatımlarımız bir parça uyarıcı olur. Çünkü bu Kürtlerin kuzeyi güneyi dediğim gibi diasporası fark etmiyor. İçinde bulundukları politik boşluk ciddi tehdit üretiyor Kürtlerin geleceği açısından. Konferansa dönecek olursak, konferans Orta Doğu'da çok çeşitlilik ve güvenlik gündemiyle düzenlenmişti. Konferansta yedi oturum gerçekleştirildi. Orta Doğu'da ve Körfez'de değişen durum ekseninde uzun yıllardır devam eden bölgenin kronik sorunları da, Filistin sorunu, Kürdistan sorunu bunların başında geliyor. Kronik sorunları da dahil çatışmaların nasıl sona erdirileceği ve bölgede kalıcı bir güvenliğin, istikrarın nasıl sağlanacağı konuları tartışıldı. Konferansa katılan Amerikan Savunma Bakanı Austin, Manama'ya Orta Doğu'daki ortak öncelikleri tartışmak için geldiğini açıkladı. Amerikan Savunma Bakanı konferans öncesi de Körfez ülkelerini turlamış, Körfez ülkesi liderleriyle görüşmeler yapmıştı. Konferansa katılan Amerika'nın Orta Doğu ve Kuzey Afrika Koordinatörü Brett McGurk ise her ne kadar size açıkça söylemek isterim ki Amerika bir yere gitmiyor dese de aslında konferansın toplamı amacı bile Amerikan sonrası Orta Doğu'nun nasıl olacağıydı. Yani konferansın gündemi bile Amerika'nın bölgeden, Orta Doğu'dan gitmekte olduğuna işaret ediyordu.
Konferans aslında Amerika'nın çekilmesi sonrasında Orta Doğu'da oluşacak yeni dengede bölge dinamikleri, Batı'nın müttefikleri kadar Amerika'nın da ne yapacağı, neleri yapması gerektiği tartışıldı. Amerika Savunma Bakanı çok açık dedi. Bölgede kalıcı savunma odaklarını güçlendireceğiz. Bölgesel güvenliği ve istikrarı teşvik etmeye devam edeceğiz dedi. Amerikan Savunma Bakanı Amerika'nın bölgenin yeniden yapılanmasına liderlik edeceği mesajını verdi ama bunu bölgeden değil, daha çok Amerika'dan, yani uzaktan yapacağı mesajını verdi. Bu da çok önemliydi. Amerikan sonrası bölgede Araplar için güvenlik ciddi bir tehlike, ciddi bir durum. Çünkü Araplarla İran arasındaki gerilim yüksek. Yemen'de zaten çatışma içindeler Suudi Arabistan ve İran. Görüşmeler var. Irak üzerinde bir takım görüşmeler oldu ama sonuç alınacağı pek görülmüyor. Kaldı ki Irak'ta da yeniden hareketlenen kitle eylemlilikleri var. Irak'taki seçimleri kabul etmeyen bir İran gerçeği var. Bölge yani ısınıyor. Araplar zaten tedirgin. İran'dan ötürü tedirginler şimdiye kadar. Amerika'nın güvenliğinde, Amerika'nın sağladığı güvenlik ekseninde kendi güvenliklerini İran'a karşı koruyorlardı. Sonra İsrail'le son yıllarda Trump'ın teşvikiyle İsrail'le bir yakınlaşma, bir e, ortaklaşma projeleri geliştirdiler. Şimdi ama İngiltere bu Amerika'dan doğan boşluğu da doldurarak İsrail, Araplar ve Türkiye ekseninde bölgenin yeniden dizayn edilmesi için harekete geçiyor. İngiltere Brexit'ten bu yana Orta Doğu'da peş peşe hamleler yapıyor. İngiltere aslında konferansın da düzenlenmesinde başroldeydi. Dediğim gibi konferansı İngiltere'nin Uluslararası Stratejik Araştırmalar Merkezi düzenlenmişti. İngiltere'de bu konferansa Ulusal Güvenlik Danışmanı ve Genelkurmay Başkan Yardımcısı düzeyinde katılmıştı. Yani anlayacağımız İngiltere bundan yüz yıl önce sınırlarını cetvelle çizdiği ve bir asırdır kaos ürettiği Orta Doğu'nun dizaynı için yeniden harekete geçmiş durumda. Peş peşe hamleler yapıyor. Bunu yaparken de yanında Türkiye'yi tutuyor. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Türkiye'yi yanına alan ve Amerika'dan doğan boşluğu dolduran İngiltere, Türkiye ile ilişkilerini epey bir geliştirdi ve şimdi stratejik müttefiklik boyutunda sürdürüyor. İngiltere bu dünyada şimdilik Erdoğan rejiminin ve Türkiye'nin en önemli destekçisi bir ülke olarak öne çıkıyor.
Son yıllarda Türkiye ile açık gizli çok güçlü siyasi ve ekonomik ilişkiler kurdu İngiltere. Özellikle Türkiye ile İngiltere arasında geçen sene yirmi dokuz Aralık'ta imzalanan serbest ticaret anlaşması çok önemliydi. Ki Erdoğan o zaman bu anlaşma Avrupa Birliği ile bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye'nin imzaladığı Gümrük Birliği Anlaşması kadar önemlidir demişti. Gümrük Birliği Anlaşması Türkiye için çok stratejik bir anlaşmaydı. İngiltere ile yapılan anlaşmaya da Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle bir önem atfetti. İngiltere, Orta Doğu ve Akdeniz'deki hedefleri açısından Türkiye'yi kendine uygun bir müttefik olarak seçmiş ve bölgede buna uygun bir politika izliyor. Küresel alanda Amerika ve Avustralya ile birlikte AUKUS denilen yeni bir güvenlik işbirliğine gitti İngiltere. Orta Doğu'da ise İsrail, Araplar ve Türkiye üçgeninde bir denge inşa etmeye çalışıyor. Dünya ekonomisinde çok ağırlıklı yeri olan Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Kuveyt ve Umman'la da serbest ticaret anlaşması yapıyor İngiltere. Aynı zamanda Mısır'da ve Bahreyn'de askeri üsler kuruyor. Bütün bunlar İngiltere'nin ikinci Paylaşım Savaşı sonrası Amerika'ya devrettiği Orta Doğu'yu geri almaya çalıştığını gösteriyor. Orta Doğu'da jeopolitiği İngilizler yeniden kontrol etmek için peş peşe hamleler yapıyor. Bunları bir görmek lazım ve bunların Kürtler açısından ne tür sonuçlar doğuracağını da bir tartışmak gerekiyor aslında. Aslında bir anlamda bölgede tarih de yeniden tekerrür ediyor. İngiltere Orta Doğu'da jeopolitik kontrolü yeniden ele almak için peş peşe hamleler yapıyor, bazı sonuçlar alıyor ve hedefleri doğrultusunda adım adım ilerliyor. Orta Doğu ve Akdeniz'de Fransa, Rusya, Almanya ve İran'a karşı Türkiye öne sürüyor. Türkiye üzerinden de bir takım politikalarını hayata geçiriyor. Libya'da Türkiye açısından işlerin bu kadar yolunda gitmesinin Almanya, Fransa'ya, Rusya'ya rağmen Türklerin kendi güçlerini orada çekmemesinin aslında bir nedeni de İngiltere'dir. İngiltere'nin verdiği destektir. Aynı şekilde üç aydır İdlib önlerine güç yığan Esad ve Rus askerlerinin, özellikle Esad rejiminin İdlib'e girememesinin bir sebebi de yine İngiltere'dir. Oysa Esad orduları harekete geçmişti. Putin zaten İdlib'i teröristlerden temizleyeceğiz demişti. Lavrov görüşmeler yapmış, açıklamalarda bulunmuştu. Erdoğan gitmiş, görüşmüş, geri gelmişti. Fakat Üç aya yakın bir zamandır Suriye ordusu İdlib yönlerinde, deyim yerindeyse patinaj yapıyor. İngiltere'nin açık gizli müdahalelerin olduğu anlaşılıyor. Yine aynı şekilde daha düne kadar dünyanın her yerinde, ama sadece Orta Doğu'da değil, her yerinde Türkiye'nin karşısına dikilen, Erdoğan'ı devirmek için sürekli çabalayan ve her fırsatı kullanan, Erdoğan'ın da FETÖ'cü dediği, darbeci dediği Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Al Nahyan'ın Türkiye'ye gitmesi de önemlidir ve bunun arkasında İngiltere'nin teşviki vardır. Türkiye'de döviz kuru çok yükseldi. Erdoğan'ın siyasi geleceği riske girdi. Tam da bu dönemde Al Nahyan Türkiye'ye gitti. Erdoğan'la önemli ekonomik anlaşmalar imzalandı. Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında merkez bankalarının imzaladığı bir takım ekonomik anlaşmalar yapıldı ve Bahre Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'de on milyar dolar yatırım yapacağını açıkladı. Yani düne kadar Erdoğan'ı boğmaya çalışan Al Nahyan şimdi Erdoğan'ı kurtarmaya çalışıyordu. Bunun arkasındaki İngiliz aklını da görmek gerekiyordu. Şimdi bütün bunların Kürtlerin bölgedeki geleceğini nasıl etkileyeceğini de görmemiz lazım. İngiltere eğer Türkiye'yi yanına almış bölgede yeni bir dizayna doğru koşuyorsa üzerinde durup düşünmemiz lazım. Çünkü bugünkü Kürdistan sorununun temelinde İngiltere'nin yüz yıl önce Orta Doğu'da sınırları cetvelle çizmesi, kendine bağlı hanedanlıklar, işbirlikçi rejimler kurması yatıyor. Kürdistan'ın bölünmesinde rol oynayan en önemli en başat ülke İngiltere'ydi. İngiltere o zaman kendi çıkarları gereği Güney Kürdistan'ı himayesindeki Irak mandasına aldı. Bugünkü Rojava Kürdistan'ı da Fransızlara bıraktı. O dönem çıkarları öyle gerekiyordu ve Kemalistleri tanımak için Kemalistleri kendi e, Ankara yönetimini bir biçimde uluslararası camiada tanıtmak için, yani Lozan'da onlara bir e, uluslararası tanıma, bir meşruiyet sağlamak için Güney Kürdistan'ı ve Rojava'yı onlardan, Osmanlı'dan aldılar. Kürtlere de vermediler. Kürtler direndi ama Kürtlere de vermediler. Araplara verdiler. Güney Kürdistan'ı Irak'a, Bağdat'a bağladılar. Rojava'yı da Şam'a bağladılar. E Bağdat zaten e, Irak'ın e, Irak, Bağdat zaten İngiltere'nin himayesinde, mandasındaydı. Şam da Fransa'nın mandasındaydı. Ama şimdi aynı İngiltere yüz yıl önce kuzeyden kopardığı Rojava'yı ve Güney Kürdistan'ı Türkiye'nin himayesine vermek için bir takım atılımlar yapıyor. Aslında iki bin on yedi Güney Kürdistan referandumunda biz bunu çok açık gördük. Referanduma en çok açık karşı çıkan ülkelerden biri İngilizlerdi. İngilizlerin şöyle bir siyaseti var. İngilizler böyle çok ortalıkta gözükmezler. Böyle çok dikkat çekmezler. Hep perde arkasından işlerini yürütürler. Ama şunu gördük. Güney Kürdistan'da referandum yapıldıktan sonra Irak'ı, Irak ordusunu, Haşdi Şabi'yi, Peşmerge'nin Güney Kürdistan üzerine süren ve onların Kerkük'ten çıkmasını sağlayan İngiltere'ydi. Ve bunun karşılığını daha Altın Köprü'de çatışmalara devam ederken aldı. Hemen oturdular Irak'la bir petrol anlaşması yaptılar. İngilizler böyle kendi çıkarları için geçmişte Kürtleri feda ettiler. Şimdi de feda edebilirler. Bunun zemini var. Kaldı ki iki bin on beş on altıdan bu yana Türkiye'ye en aktif destek veren İngilizlerdir. Türkiye'nin bu yayılmacı, bu saldırgan politikasını askeri, ekonomik olarak destekleyen de onlardır. Hani herkes diyor ki Erdoğan neyine güveniyor? İşte ekonomi çöktü, işte Türkiye bunu kaldıramaz, şunu yapamaz, bunu yapamaz ama bakıyoruz bir biçimde ömürlerini uzatıyorlar. Bir biçimde ekonomik, askeri, siyasi sorunlarını aşabiliyorlar ki burada İngiliz desteğini görmemiz gerekiyor. Ee, geçenlerde Suriye Demokratik Meclisi heyeti Moskova'da görüşmeler yaptı. İran'ın çok önemli bir komutanı Suriye'den çıkarıldı ama İran Suriye'ye Hizbullah militanlarını çekmeye ve orada eğitmeye de devam ediyor. Ciddi bir kriz var. Kaldı ki İsrail İran'a karşı bir operasyon için Körfez'de tatbikat da yaptı bazı Körfez ülkeleriyle birlikte. Şimdi İngiltere'nin kurduğu bu dengenin temel amaçlarından biri de çok açılan, yayılan bölgede ama toparlayamayan fakat savaşı Lübnan'da, Suriye'de, Irak'ta sürdürmeye kararlı görünen, bunun için her türlü çabayı sarf eden İran'a karşı da bir hamle hazırlandığı anlaşılıyor. E, İngilizlerin İsrail'le ilişkileri çok güçlü. İsrail'in Rusya ile ilişkileri çok güçlü. Her ne kadar İngilizlerin Rusya ile ilişkileri kötü olsa da. İran meselesinde e, ama Rusya ile aynı düşünüyorlar. İran'ın Suriye'den çıkarılması ya da en azından elimine edilmesi, geri itilmesi konusunda. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye'nin manevra alanını genişletiyorlar. Bu Türkiye'nin manevra alanının genişlemesi Kürtlere karşıtlığı yüzünden Kürt özgürlüğünü bastırmak, Kürtleri bölgede yeniden denetim altında tutmak istediği için Kürtlerin manevra alanını daraltıyor. Türkiye'ye her alan açılışı Kürtlerin alanının daralması anlamına geliyor.
iki bin yirmi ikide ve devamındaki iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş, yani önümüzdeki iki üç yıl içerisinde bu anlamda ciddi gelişmelerin olacağını bu Manama Konferansı bize gösterdi. Oradaki konuşmalar çok önemliydi, tartışmalar çok önemliydi. Hangi ülkenin yaklaşımı bölgeye dönük perspektifi neydi? Açık açık konuşuldu. Konuşmayan bir tek Kürtler. Üzücü olan da bu. Herkes bölgenin geleceğini, Kürtlerin geleceğini konuşuyor ama Kürtlerin medyasında, siyasi gündemlerinde bu konular pek yer almıyor. Bu videoyu bunun için çektim. Umarım bir katkısı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın. İyi bir hafta sonu diliyorum.